Tasarlama 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber beyaz bir kombin yapacağız. Ama etek, çoraplı ve topuklu ayakkabı kalacak. Şimdi hemen üstümüze bakalım. Ne alabiliriz? Ben bunu alacağım. Şöyle çok tatlı. Hemen bunu alalım. Aldım. Tırnaklarımız da kalacak arkadaşlar. Niye? Çünkü tırnaklarımız da beyaz. Şimdi o zaman saça geçelim. Bakalım neler var. Arkadaşlar şimdi gözlüğü çıkartalım. Şu gözlüğü takalım. Son olarak da küpe alacağız arkadaşlar. Şimdi hemen küpe alalım. Şöyle bir küpe alacağım arkadaşlar. Bu değil. Şimdi çıkarsa şöyle beyaz. Son olarak da bunu alalım. Hemen satın alalım şöyle. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Beyaz kombinim böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz.